Dilek Yurdakul kimdir?
Ben bari bu makineyi kullanmayı öğrenmek için ayarlarında bir problem vardır diyerek bir kursa gideyim dedim. Ayı geldi. Ben arabaya tripodu kapıp nasıl koştuğumu ben biliyorum, Allah biliyor. Bir tane başarınız sizin tesadüf olabilir. Ama tekrarlayan bir başarı hiçbir zaman tesadüf olmaz. O zaman siz ödül istiyorsanız ben sizi alırım. O ödülleri ile başladı bu sefer. Covid başında ben hastanelere girmeye karar verdim. Ölümsüzlük ardınızda bıraktığınız eserin sizden sonra ne kadar hatırlanacağıyla alakalı.
İşte Hayat serimizde sürpriz bir konukla karşınızdayız. Bugün seyahat ve belgesel fotoğrafçısı Dilek Yurdakul hanımefendi ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Ankara'da güneşli bir günde, böyle bir bahar ayında sizlerle beraber olmak çok güzel.
Benim için de çok keyifli. Evden çıkmış olduk, baharı hissediyoruz. Yeşillikler içerisindeyiz. Ne güzel, iyi oldu. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Takipçilerimizin sizi tanıması adına Dilek Yurdakul kimdir?
Ben aslında bir avukatım. İki çocuk annesiyim ve hayatım adliyenin kara kara duvarlarında arasında geçiyordu. Sonra bu hayatın kara kara duvarlar arasında geçmemesine karar verdik. Hep savunduğum bir şey vardı. İnsanın hayatında profesyonel işlerinin yanı sıra hayata tutamak yapacağı, Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar romanında da söylediği gibi bir şeylere aslında ihtiyacımız vardı.
Müthiş, müthiş.
İşte kimisi resim yapıyor, kimisi enstrüman çalıyor, kimisi el işleriyle uğraşıyor. Ama herkesin hayatın içerisinde, o hayatın koşturmacası içerisinde bir şeylere ihtiyacı vardı. Ben serbest paraşütçülük yapıyordum Türk Hava Kurumu bünyesinde ee, önceden.
O kadar.
Tabii tabii yıllarca onu yaptım. F I A D sertifikam var, iki yüz küsür atlayışım vardı. Fakat sağlık sebepleriyle yapamaz hale gelince ve ara verince paraşütçülüğe bir şeyi bulmam lazım, bir şey bulmam lazım dedim.
Müthiş.
Bu aslında aşk gibi bir şey. Ben hep şey derdim, serbest paraşütçülük benim aşkım, onun üzerine bir başka aşk bulamam ben diye. Bir sürü şey denedim o süreçte, o geçiş sürecinde. Ama hiçbirisi beni çok tatmin etmedi. Sonra çok modaydı fotoğrafçılık. Eline her fotoğraf makinesi alan fotoğrafçıyım ben, fotoğraf sanatçısıyım hatta ben diyordu. O sanatçı ibaresini de eklemek daha da bir havalı oluyordu. Arkadaşlar da başlayınca, yakın arkadaşlar, ben de başladım. Ki o zamana kadar hiçbir şekilde fotoğrafla ilgisi olmayan, işte seyahate gittiği yerlerde bile kendi fotoğrafını çektirmekten hoşlanmayan bir kadındım ben.
Ha, o kadar.
O, o derece, o derece. İşte eşimle gittiğimiz, çocuklarla gittiğimiz seyahatlerde bile ben onları çekerdim ama ben olmayayım derdim. Bunları böyle sosyal medyada sürekli paylaşayım gibi bir kadın hiçbir zaman olmadım ben. Sonra bir fotoğraf makinesi aldım. İstanbul'da duruşma beklerken Doğu Bank'a girdim ve bir fotoğraf makinesi aldım.
Gerçekten böyle mi başladı?
Tamamen böyle başladı. Şimdi az bilen çok bildiğini zannedermiş. Ben de o zamana kadar hiçbir şekilde alakam olmadığı için iyi bir makine aldığımda kesinlikle iyi fotoğraflar çekeceğim zannediyor idim. Fakat hiç öyle olmadı. Oğlumun yıl sonu gösterilerine gittik. Bütün fotoğraflar flu. Hani elimde iyi de bir makine var. Bu işte bir hata var. Makinema da toz konduramıyorum. O kadar para verdim ben ona. O zamana kadar elimizde olan makineler içerisindeki en iyisi ama çekilen fotoğraflar dehşet kötü. Şimdi ben hukukçu bir kadınım, avukatlık kökenim var. Sosyal anlamda iyiyim ama teknik konularda dehşet kötüyüm. Ve kullanım kılavuzu okumak, hani bulaşık makinesi, çamaşır makinesi için bile bana çok zor ve zul gelen bir şey. Sevmediğim bir şey. Ben bari bu makineyi kullanmayı öğrenmek için ayarlarında bir problem vardır diyerek bir kursa gideyim dedim. Şimdi sekretere söyledim. Bana dedim bir kurs bul. Tamam Dilek Hanım dedi. Ya kursları bakıyoruz işte aylarca sürüyor. üç ay süren var, altı ay süren var. Hafta sonu mütemadiyen gidiliyor. Altı üstü fotoğraf çekmeyi öğretecekler. üç aylık, altı aylık iş mi olur? Bunlar kendilerine iş mi çıkartıyorlar diyen bir insandım ben yolculuğumun başında. Dedim ki ben onlarla uğraşamam. Üstelik <laughs> benim kocam şehir dışında o zamanlar, Ankara'da hiçbir zaman yoktu. O zamanlar hiç yok, çocuklar ufak. Bırakacağım hiç akrabam yok. Ben dedim akşam kursuna gidemem. Hafta sonu çocukların başındayım. Gidemem. Ofisten sadece dedim hani böyle iki üç saatliğine hafta içinde kaçabileceğim bir kurs bul bana. Dilek Hanım yok öyle bir kurs dedi. Bulmak zorundasın dedim. Sonra ofise yürüme mesafesinde bir kurs bulduk biz. Ben şanslı bir kadınım, hep onu söylüyorum. O kursta hayatımın şanslarından biri oldu aslında. O klasik mantıkla fotoğrafı öğreten ekolün hiç olmadığı bir ortamdı. Orada fotoğrafa başladım. Sonra işte o az bilenin çok biliyor olduğunu sandığı yanılgılar yavaş yavaş gitmeye başladı. Fotoğrafı sevmeye başladım. Ve ben hep söylerim, bir işi severek yapıyorsanız başarıya ulaşmamanız mümkün değil.
Bu kadar.
Ben sevmeye başladım. Ve ondan sonra aldı başını gitti fotoğrafçılık serüveni.
Çok iyi. Hatta öyle bir gitmiş ki ödüllere artık nelere.
Aa, Tabii benim hayatımda bazı şeyler aslında birilerinin beni nasıl söyleyeyim tabiri caizse kaşıması ile oluyor.
Onlara da biraz girsek.
Bana yapamazsın ya da işte başaramazsın dedikleri zaman ben o işin üstüne daha da çok odaklanıyorum. Fotoğraf camiasına girdiğimde herhangi bir hedef, işte National'daki birincilikler, dünya birincilikleri, bununla ünleneceğim gibi hiçbir hayalim yoktu. Dediğim gibi ben adliyenin kara kara duvarlarından sıkılmıştım ve bir hobi arayışı içerisindeydim ki insanların yaptıkları işte hobi olarak devam etmeleri de gayet normal. Dünyanın en bilindik isimlerinden biri olmanıza gerek yok aslında bunun için. Keyif alıyorsanız yaparsınız. O kadar çok şey gördüm ki işte kadınların engellenmeye çalışılması, ikinci plana atılması, böyle bir küstah hegemonya algısı, o ortamları. O zaman dedim ki siz ödül mü istiyorsunuz söz dinletebilmek için? Ben sakal bırakamıyorum. <laughs> Top sakallı olup pipoyu alıp elime, boynuma da bir fular takıp entelektüel görünemiyorum. O zaman siz ödül istiyorsanız ben sizi alırım. O ödülleri ile başladı bu sefer. Ve Anlamayla geçen o süreler içerisinde. İlk olarak Sony Dünya Fotoğraf Ödülleri'nde hem ulusal kategoride ikinci hem de en iyi ilk on fotoğraf içerisine girip Commended Photographer seçilmiştim iki bin on yedi senesinde başlarında. Sonra iki bin on yedide National Geographic geldi. National Geographic bir ilkti. Çünkü dünya çapında birinciliği bu zamana kadar almış sadece Erdal Kınacı hocamız vardı. iki bin altı senesiydi yanlış hatırlamıyorsam. O zaman dünya birincisi olmuştu People kategorisinde. Ben Konya'da çektiğim bir fotoğrafla iki bin on yedi senesinde National Geographic'te dünya birinciliği kazanan ilk Türk, ilk hala da tekim aslında. İlk ve tek Türk kadın fotoğrafçı oldum. Erdal Kınacı hocadan sonra da ikinci kazanan Türktüm. O tabii büyük bir sansasyon haline geldi. Eleştirenler oldu, kabul etmek istemeyenler oldu vesaire. Ama hep bildiğim bir şey vardı ki bir tane başarınız sizin tesadüf olabilir. Ama tekrarlayan bir başarı hiçbir zaman tesadüf olmaz. Nitekim National Geographic'le kalmadı. Tek bir fotoğrafla bir ödül almış, yıldızı parlayıp sonra da sönmüş bir insan şükür ki olmadım. Akabinde pek çok ödül geldi. I P A'de, International Photography Awards'ta iki kez kategori birincisi oldum ki kategori birincisi olabilen Türk yoktu. En sonunda on üç ana kategori vardır I P A'de. O on üç ana kategorinin birincileri içerisinden yılın keşfi seçilir. İlk sene ıskaladık aday olduğumuzda kategorinin birincisi olarak. Fakat daha sonra Covid serimle yılın keşfi seçildim. Yılın keşfi de seçilebilen tek Türk fotoğrafçıydım. Zaten kategori birincisi de yoktu. I P A sıralamasında tüm yılların en başarılı on üçüncü fotoğrafçısıyım dünya çapında. Türklerden bahsetmiyorum. Türklerin en başarılı fotoğrafçısıyım ama I P A'nin dünya sıralamasında da en başarılı on üçüncü fotoğrafçıydım. Bu başarı sıralaması da sizin kaç fotoğrafınızla kaç ödül aldığınızla belirlenen bir sıralama. Yani tek bir fotoğrafla on üçüncü olamıyorsunuz. Orada bir sürü fotoğrafınız ve puanınızın olması gerekiyor. Sonra sonra Dünya Fotoğraf Ödülleri'nde ilk seneden sonra sürekli finale kalınıyordu. Ulusal kategori birincilikleri iki ya da üç kez sanıyorum geldi. Ama bu sefer de şeyi istiyordum. Hani çıta yüksek, Nietzsche'nin söylediği gibi başarı için kendinize küçük hedefler belirleyin. Onları başardıkça çıtanızı bir tık yukarıya taşıyın der. Şimdi bunlar oluyor. Tekrar ediyoruz sonra da başarıları ama bir de dünya birincisi olalım. Bir Türk dünya birincisi olsun. O da oldu. Ankara Büyükşehir Belediyesi ile pandemi döneminde dezenfeksiyon aşamalarını fotoğrafladığımız metro fotoğrafımız dünya birincisi oldu. Bu da bir ilkti. İlk defa bir Türk dünya birincisi olmuştu ki ben aynı sene bir başka fotoğrafımla sonra Dünya Fotoğraf Ödülleri'ndeki en iyi kadın fotoğrafçı ödülüne aday da gösterildim. Bu da çok büyük onurdu. İki fotoğrafla, iki birbirinden tamamen farklı fotoğrafla, Tuz Gölü'nün pembe olduğu esnada çektiğimiz bir fotoğrafla ona da adaydım.
Mükemmel.
Bunlar en bilindik olanları.
hipa, Hamdan Bin Muhammed Uluslararası Fotoğraf Ödülleri Merkezi Dubai'de oldukça zor bir yarışmadır. Orada ilk defa storytelling alanında ödül geldi. Siena'dan ödüller geldi gibi onlarca, yani yüz, yüzlerce ödüller geldi.
Harikasınız.
Sonra National Geographic ve National Geographic Global ve Türkiye için destekleyici fotoğrafçı olarak çalışmaya başladım. Onlarla birlikte çalışıyoruz. İşbirlikleri yapıyoruz. Bunlar da çok güzel oldu. Çünkü contributor olarak onlarla sürekli çalışmak da büyük bir onurdu. Öyle serüven oralardan buralara geldi.
Harika. Adliyeden girdik, Doğu Bank'tan çıktık.
Adlet <laughs> çıktık, evet.
Ondan sonra yürüme mesafesinde eğitimimizi aldık. Hem de sizin istediğiniz gibi iki üç saat geleceğim gideceğim.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ondan sonra arkasından bu, bu zamana geldik.
Bu zamanlara kadar geldik. Evet, şükür.
Harikasınız.
Evet.
Peki bu aralarda bunlara gelirken şimdi o fotoğrafları çekmek, onun neticesinde arkada bir mutfak var, bir macera var.
Tabii ki de. Hı hı, tabii ki de.
Böyle birkaç tane unutamadığınız hatıra desek.
Hı hı. Hatıralar o kadar çok ki. Yani şimdi benim çok Instagram'da sevdiğim bir şey vardı. Hayatların hep en tatlı halleri gösteriliyor. Halbuki gerçek hikayeleri bilmiyoruz. Hatta çoğu zaman da o gösterilenler gerçek olmayan kısımları. Biz de o başarı hikayelerini dinlerken her şeyin o güzel olduğu anları görüyoruz. Ama o çekim zorluklarını hiç görmüyoruz. Bir de işte tek başınıza fotoğrafa ya da iki arkadaş iki fotoğrafçı olarak gittiğinizde sizi çeken bir arka plan yok.
Evet, evet.
Ama arka planda dehşet zorluklar yaşıyorsunuz. Benim bir fotoğrafım vardı. Ben onu çekerken aşağıya düşmek üzereydim oldukça yüksek bir yerden ve düşmüş olsaydım muhtemelen kafamı, kolumu, belimi kırabilirdim. Son dakikada ustam beni yakaladı. O zaman usta dediğim bir arkadaşımız vardı. Ya da işte bir çiftçinin altın dediğim bir fotoğraf var. Mekanı gördüm, ışık muazzam. Zaten bilirler. Işık çok güzel, ışık çok güzele kilitlendiğim anda oradan fotoğraf gelir. Işık çok güzeldi. Fotoğrafı çekmem lazım. Burama kadar işte işletme sahibinden de izin aldık. Ben o tahıl ambarındaki ürünlerin içerisindeyim. İşçilerin de bazıları gülüp gülüp arka tarafta bize bakıyorlar. Şimdi dedim ki niye gülüyorlar ki acaba? Fotoğraf çekiyoruz. Yani hiçbir kadın giremez işte ahırın, ambarın içerisine, burasına kadar fotoğraf çekeceğim diye. Çıktık. Ben kaşınıyorum. Deliler gibi kaşınıyorum. Neyse dedim herhalde otlar işte o tozu toprağı üstüme girdi. Eve gittim. Yani yıkanınca geçecek o kaşıntınız. Geçmiyor kaşıntı. Geçmiyor.
Allah.
Bu tahıl biti dedikleri bir şey varmış ve o dalarmış ve geçmezmiş.
Oh.
Ben günlerce kaşındım.
<laughs>
Şimdi benim fotoğrafa kadar hayatım şöyleydi. Ben Çanakkale'de doğmuş büyümüş, merkezinde doğmuş büyümüş bir kadınım. Köy hayatı bilmiyorum. Ondan sonra da üniversite için Ankara'ya geldim. Hani şehirlerin hep düzgün yerlerinde hayatı geçmiş, arka sokakları, köyleri bilmeyen, işte tatiller içinde lüks otellerde gidip tatil yapmış bir kadınım. Fotoğraftan sonra her şey değişti. Biz bir gün Harran'a gittik. Fotomaraton var. Fotoğraf çekeceğiz. İşçiler de durmuş pamuk hasadında yemek yiyorlar. Sahne çok güzel. Allah dedim, benim bunu <laughs> yakalamam lazım. Şimdi ben zaten arabaları falan çok anlamayan ve bilmeyen bir insanım. Hele traktörü hiç bilmiyorum. Yani hiçbir bilgim ve alakam yok. Ben fotoğrafı çekeceğim diye traktörü üstüne çıkmam lazım ön tarafına.
Traktörü de yeni kapatmışlar. Traktörün egzozu önünde olurmuş. Ben nereden bileyim?
Ha? <laughs> Çok iyi.
Ben oraya yapışıp kendimi yukarıya çekmek için hamle yaptım. Tabii oraya dokunmamla aşağı inmem bir oldu. Elim yandı gibi bu anıları da yaşıyorsunuz. Çok doğal. Bunlar gibi onlarca anı yaşadık aslında.
Evet.
İşte arabamızın kara takılıp ilerleyemediğimiz, olduğumuz yerde çakılı kaldığımız, gözün hiçbir şey görmediği, burada öleceğiz galiba dediğimiz anlar oldu.
Fotoğrafçılık için değil mi?
Fotoğrafçılık için yaparken bunları ya da Karadeniz'de geçen iki sene önceki yaz hatırlarsınız o sel felaketleri vardı.
Evet, evet, evet. Maalesef.
Ben yaylada mahsur kaldım. Sonra iniyoruz hani biraz hafifledi yağmur diye ama mütemadiyen işte heyelan haberleri o bu geliyor ve yağmur zaten yağıyor ayrı. Telefon çekmiyor. Hani bir şey olsa başınıza bir şey gelse kimse size ulaşamayacak. Hani kim vurduya gideceksiniz gibi. Ya da bir gün yine fotomaraton için gittiğimiz Tunceli'de gece çok da güzel. Karanlık olduğu için yıldız pozlamaya müsait. Tripodları kuralım burada yıldız pozlayalım dedik ama korkuyoruz. Çünkü jandarma gelip işte dağdan terörist mi indi acaba diyebilir.
<laughs> Bir de böyle şeyler var.
Ee, tabii şimdi öyle bir durum var. Hani olmadık bir yerdesiniz. Tunceli'deyiz ve Ovacık'tayız. Ovacık'ın da dışındayız. Ya da işte dağdakiler jandarma pusu mu kuruyor, bir şey mi yapıyor diye saldırabilir. Bu iki olasılık arasında boğuşurken rehber olan çocuklar abla buralarda ayılar da var deyince ayılara hiç kondurmuyoruz. Hani bu iki olasılık kim vurduya gideceğiz arada modundayız. Ayı geldi. Ben arabaya tripodu kapıp nasıl koştuğumu ben biliyorum, Allah biliyor gibi. Ya da Covid başında ben hastanelere girmeye karar verdim. Covid ilk hasta on Mart'tı ya da sekiz Mart'tı yanlış hatırlamıyorsam vakanın tespit edilişi. Ben bir buçuk ay sonra hastanedeydim. Aşı yok, tedavi doğru dürüst yok, net değil.
Tabii.
Bir de sigara içen bir insanın ve sigara içen insanlar için çok daha ölümcül olduğu söyleniliyor. Ama ben kendimi durduramadım. Herkes bana manyaksın dedi. Ben bir ay hastanede kaldım. Bir fotoğraf çekmek için bu süreyi aceleye getirmeyeceğim.
Fotoğraf için mi?
Bir tane iki tane fotoğraf değil. En ince ayrıntısına kadar belgeleyeceğim. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tüm dünyayı global olarak etkileyen böyle bir olay var. Bir belgeselci olarak bu şansımı, ayağıma gelen bu şansı kaçıramam dedim. Sonu ne olursa olsun. Ben bir ay hastanedeydim. Çocuklarıma sarılamadım. O tedbirlerin, o hassasiyetin haddi hesabı yok ama dünyanın en iyi Covid fotoğrafları çıktı o süreçte. Seri olarak, proje olarak ödül aldı. Bir yerde değil, onlarca yerde ödül aldı. Bunlar çok güzel mutluluklar ama o süreçte yaşadığımı ben biliyorum. Herkes Covid'de kilo alıyordu. Ben çalışırken kilo vermiştim ve bana o zamanlar karantina süreleri işte beş gün, bir hafta, on gün değildi. O ilk zamanlar hiç de bir şey bilinmiyor olduğu için en az bir ay çocuklara yaklaşma dediler. Şimdi zaten bir aydır çocuklarınıza sarılamıyorsunuz. Çocuk bir ayda öyle ve hani bunun çocuk Enfekte eder ve onlara bir zarar verirsem duygusu kendinizi zarar verme duygusundan çok daha ağır.
Bir ayda öyle.
Ben deliler gibi yemeye başladım. O sürecin bitiminde hastaneye girene kadar kilo vermiş olan ben yaklaşık on beş kilo aldım.
Oo.
Ben doğumlarımda bile on beş kilo almamıştım. Öleceğim ben. Hani kesin enfekte oldum. Bunun bir kurtuluşu olamaz. Bari en azından işte gözüm açık gitmeyeyim. <laughs> İstediklerimi yemiş ve tok olarak gideyim derken on beş kilo aldım. Benim oğlum üç kilo dokuz yüz gram doğmuştu ama ben on kilo alarak doğuma gitmiştim. Ama o süreçten sonra o kiloları aldım gibi aslında sonunda gördüğünüz o durumlar aslında çok büyük özveriler ve fedakarlıklarla yapılıyor.
Evet. Hiç dışarıdan görüldüğü gibi değil.
Değil.
Hiçbir işte olduğu gibi.
Herkes gördü, alkışlayan oldu, işte aa bunları çekemezsin diyenler oldu. Her zaman bir eleştiren oluyor ki belgesel fotoğrafçılık aslında tam da onları çekmektir.
Evet.
Bütün bunlar yapıldı. Hepsi olması gerektiği şekilde yapıldı ve ortaya çıkanlar çok güzel belgeler ama çok büyük riskler alınarak yapıldı onlar.
Evet. Harikasınız. Peki son olarak sizi fazla yormama adına takipçilerimize tavsiyeleriniz nelerdir desek?
Estağfurullah. Ee, do Hı hı, kesinlikle, kesinlikle öyle.
Hayat dolu dolu çünkü, özür dileyerek.
Her şey sevmekle başlıyor. Her şeyin başı sevmekle başlıyor. Önce bir şeyi sevmek lazım. Bir şeyi sevdikten sonra önündeki bütün zorluklar da kolaylaşıyor zaten ve emek harcamanız gerekiyor. O yüzden sevgi emektir diyordu o çok sevdiğimiz filmdeki sevgi felsefesi üzerine yapılmış en güzel filmlerden bir tanesidir. Emek harcayıp egolarınızı, kibrinizi bırakıp öğrenmeye odaklandıktan sonra başarının gelmemesi mümkün değil. Başarıya odaklı insanlar, başarı elde etmiş bütün insanlar, benim gördüğüm insanları konuşmak yerine kendi işlerine odaklanmış olan, öğrenmek için uğraşan insanlar. Bunu yaptığınız zaman o da zaten sizin en büyük ödülünüz oluyor. Aldığınız onlarca ödül içerisindeki en büyük ödülünüz oluyor. Ve aslında bilim adamları ölümsüzlüğü arıyorlar. Ölümsüzlük ardınızda bıraktığınız eserin sizden sonra ne kadar hatırlanacağıyla alakalı. O yüzden Beethoven ölümsüz, o yüzden Mozart ölümsüz, o yüzden Picasso ölümsüz, o yüzden Van Gogh ölümsüz, o yüzden Dede Efendi ölümsüz, o yüzden Nazım Hikmet ölümsüz, İsmet Özel ölümsüz. Allah uzun ömür versin, ölmedi ama bu eserler yaşayacak. Ölümsüzlüğün sırrı da arkanızda sizden sonra yaşayacak ve kıymeti olan bir şeyler bırakmak. Belki de yakalayacağız o ölümsüzlüğü, bilmiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çay tadında o kadar güzel bir keyifli söyleşi oldu ki çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İşte Hayat serimizde bugün seyahat ve belgesel fotoğrafçısı Dilek Yurdakul hanımefendi ile beraberdik. Sağ olsunlar, bizleri kırmadılar, kanalımıza teşrif ettiler. Kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.